Küçük bir Anadolu kasabasında Ali adında bir adam yaşardı. Genç yaşlarında iyi bir mesleği, güzel bir evi ve mutlu bir ailesi vardı. Fakat zamanla işlerinde büyük sıkıntılar yaşamaya başladı. Borçları birikti, kazandığı para yetmez oldu. Ne kadar çabalasa da işleri düzeltemiyor, her geçen gün maddi sıkıntıları daha da artıyordu. Bir gece dertten uyuyamadığı bir vakitte yaşlı komşusu Osman Dede'yi hatırladı. Osman Dede kasabanın en bilge insanlarından biriydi ve herkes ona danışırdı. Sabah ezanına yakın Ali Osman Dede'nin kapısını çaldı. "Evladım, hayırdır, bu saatte yolunu buraya düşüren nedir?" diye sordu Osman Dede, yüzünde her zamanki huzur dolu tebessümüyle. Ali içini döktü. Maddi sıkıntılarından, çabalamasına rağmen rızkının bir türlü artmadığından bahsetti. Osman Dede derin bir nefes aldı ve ona şu sözleri söyledi. "Evladım, rızık Allah'tandır. Allah kullarına rızık verir ve onlara bereket ihsan eder. Ama bazen Rabbimiz bizden daha fazla yönelmeyi, daha fazla tevekkül etmeyi ister. Sana bir sır vereyim mi?" Ali heyecanla başını salladı. "Her gece yatmadan önce Vakıa Suresini oku. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki, VakıaSuresini okuyan kimse asla fakirlik çekmez. Bunu dene ve Allah'ın bereketini gör evladım." Ali, Osman dedenin sözlerine inandı. O günden sonra her gece yatmadan önce VakıaSuresini okumaya başladı. İlk günlerde hayatında büyük bir değişiklik fark etmedi. Ama birkaç hafta geçtikçe kalbine bir huzur dolduğunu, işlerine daha umutla sarıldığını hissetti. Bir sabah beklenmedik bir şey oldu. Uzun süredir borçlarını ödeyemediği için kapanmak üzere olan dükkanına yıllardır görmediği eski bir arkadaşı geldi. Arkadaşı ona yeni bir iş teklifinde bulundu. Ali önce tereddüt etti. Çünkü artık hiçbir şeyin yoluna girmeyeceğini düşünüyordu. Ama içinden bir ses, "Allah'tan gelen hiçbir kapıyı geri çevirme" diyordu. Ali bu teklifi kabul etti ve birkaç ay içinde işleri beklenmedik bir şekilde düzeldi. Geliri arttı, borçlarını ödemeye başladı. Ama en önemlisi, VakıaSuresini okumaya devam ettikçe hayatına bereket geldiğini, artık paranın azlığından çok elindekiyle nasıl yetindiğini fark etti. Rızık sadece maddi kazanç değildi. Huzur, sağlık, aile saadeti de birer rızıktı.
Bir gün Osman dedeyi ziyaret etti ve ona şunları söyledi. Dede, senin bana verdiğin nasihat hayatımı değiştirdi. Önceden sadece paraya odaklanıyordum. Ama şimdi rızkın sadece para olmadığını anladım. İç huzur da bir rızıktır. Rızkın bereketi de önemlidir. Artık eskisinden daha az kazanıyorum belki. Ama yetiyor, bereketi var. Osman dede gülümseyerek cevap verdi. Evladım, Allah'ın bereketi sayı ile değil, ihsan ile ölçülür. Vakıa suresini okumaya devam et. Çünkü Allah'ın hazinesi tükenmez. Ali o günden sonra sadece kendisi okumakla kalmadı. Ailesine de Vakıa Suresinin bereketini anlattı. Çocuklarına bu sureyi ezberletti ve her gece okumayı bir aile geleneği haline getirdi. Ve gerçekten de Osman dedenin söylediği gibi oldu. Ali'nin evinden bereket eksik olmadı. Fakirlik kapılarına uğramadı. Huzur ve rızık hep arttı. VakıaSuresi'nin bereketiyle bir hayat değişmişti ve o bereket nesilden nesile devam etti.